Şu anda tamamen otopilotla, otomatik pilotla gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi direksiyon vesaire hepsini kendisi yapıyor. Gaz, fren kendisi yapıyor. Öndeki arabayı ne kadar yakından takip etmesi gerektiğini, işte araya kaç araba koyması gerektiğini vesaire ben seçiyorum. O da ona uygun bir şekilde devam ediyor, gitmeye devam ediyor. Şu an yüz yirmi kilometreye sabitledim ama yüz otuz oldu mesela. Çünkü yolda yüz otuz kilometre hakkımız vardı. Ben de yüz otuza çıkardım. Tabelayı okuyor yüz yirmi. Üzerine o yüzde onluk dilimi koymuyor. yüz otuz kilometre hızla gidiyoruz. Şarjım yüzde otuz üç. Şu anda gördüğünüz gibi oldukça konforlu bir şekilde otopilotla gidiyoruz. Dokunmamı istedi ama freni kendisi yapıyor. Öndeki arabaları görüyor. Ben hızı düşürmedim ama o yüz beşe yüz dörde düşürür. Niye? Önde akan bir trafik var arkadaşlar. Ve direksiyonu da görüyorsunuz nasıl profesyonel bir şekilde çeviriyor. Tutmamı tekrar istiyor. Şuradan hızımı düşürebilir. Maksimum hızımı veya istersem yükseltebilirim. Zaten şu tuşa bastığınızda otomatik pilot devreye giriyor. Ben yüz yirmiye düşüreyim şimdilik. Eğer istersem buradan öndeki arabaya daha çok yakın gitmesini, evet, güzel manevra yaptı, sağlayabilirim arkadaşlar. Biraz daha yaklaşsın, bir araba koysun araya. Mesela bunu da yapabilirim. Hız sınırımız yüz yirmi olduğu için yapmıyor. Hız sınırımızı da arttırdım. Daha çok yaklaşacak öndeki arabaya. Ben normalde araç mesafesini açmayı tercih ederim ama evet. Görüyorsunuz bayağı profesyonel bir şekilde takip ediyor. Şimdi radarlar öyle bir çalışıyor ki etraftaki otomobilleri, şeridi, öndeki arabayı, arkadaki arabayı hepsini tarıyor. Dolayısıyla bu şekilde bir otonom sürüş elde ediyoruz. Direksiyona dokunmamız gerekiyor belli aralıklarla. Ya şöyle direkt dokunabilirsiniz aslında, elimizi çekmemize gerek yok. Ben görün diye şu anda nasıl bir otomatik pilot sistemi olduğunu görün diye yapıyorum. Öndeki arabayla aramda ne kadar mesafe olmasını istiyorsam ona göre tek arabaya kadar düşürebiliyorum. dört araba bence iyi. dört araba olsun çünkü otobanda yüz yirmi yüz otuz kilometre hızla gidiyoruz. Şu anda tamamen otomatik pilotta arkadaşlar. Görüyorsunuz direksiyon da otomatik pilotta. Sadece arada böyle dokunmam gerekiyor. Ve böyle virajlarda da insan birazcık tabii tedirgin oluyor. <laughs> Her an müdahale etmeye hazır vaziyette oluyorsunuz. Ama sonuçta bu gelişen teknolojinin bir ürünü. Direksiyon döndüğünü görmüyoruz belki ama aslında hafif bir eğimle bir virajı alıyoruz şu anda. Ve ayaklarım serbest arkadaşlar. Tabii ben her türlü hani ayağım frene gitmeye hazır, her zaman gaza gitmeye hazır bekliyorum ama sonuçta böyle bir otonom sürüş imkanı var ve bu daha da ilerleyecek. Tesla'da bu başka bir boyutta. Mercedes de bunun üzerine ciddi çalışmalar yapıyor, yatırımlar yapıyor. Birçok marka yapıyor. Xiaomi'nin bununla ilgili çok ciddi çalışmaları var. Xiaomi'nin arabası da bayağı dikkat çekiyor. Epey soru geliyor onunla ilgili. Ben M W C Barcelona'da yakından görmüştüm otomobili. Gerçekten güzel görünüyor. Fiyatıyla da çok iddialı bir otomobil. Türkiye'ye geldiğinde eminim çok ilgi görecektir. Hala bekleyenler var. sekiz yüz kilometre menzil falan da oldukça iddialı. Otomatik pilotla gitmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Şu anda solluyor mesela. Otomatik pilotla yandaki arabayı solladı. Bu şekilde devam ediyor. Şarj noktasında görüşmek üzere. Önce güvenlik.
Şimdi set tuşuna basarak otomatik pilot devreye aldım arkadaşlar. Şu anda mevcut hızımı üst menzil olarak kabul ederek otomatik pilota geçti. Gazı freni kestim. Gaz diyoruz ama işte yani enerji aktaran pedalı diyelim. Ne diyebilirsek artık. Arada tabii böyle dokunmamız gerekiyor. yüz on dokuz kilometre hızla, yüz yirmi kilometre zaten hız limiti var. yüz on dokuz kilometre hızla otomatik pilotla gidiyoruz. Tabii çevre kontrolü, sağa sola bakmayı ihmal etmemek lazım. Direksiyona arada bir dokunmanız gerekiyor. O kırmızı işaret direksiyona dokunma işareti. Ve şurada da öndeki arabayla aramızdaki mesafeyi gösteriyor. Oo, bir şey olmuş. Çok ciddi kaza olmuş. Allah yardım etsin. Allah yardım etsin var ya. Çok ciddi kaza olmuş. Onu acil yoldan almaları lazım.
sekiz yüz metre sonra sağdaki çıkışa girin.
Şimdi biz orta şeride geçtik. Arkadaşlar güvenli güvenli kullanım. Bu özelliklerin hepsi daha güvenli kullanım için. Ben ne yapıyorum? Uyumuyorum yani otomatik pilotu açıp. Alıyorum yine yola bakıyorum. O öyle bir nizami gidiyor ki hani senin hata yapmana izin vermiyor yani.
Sağdaki çıkışa girin.
Kontrol yine sende. Frene bastığın anda fren devreye giriyor. Şimdi şuradan manuel dönelim. Frene bastığım için otomatik pilot devreden çıktı. Kontrol bende. Şimdi mesela bakın tekrar ben otomatik pilotu devreye aldım. Bakalım şaşıracak mı? Çünkü burada şerit birleşecek. Evet. Şeridi ortaladı ve sağdaki ana hattı sağ şeritten götürüyor. Direksiyon dönüyor. Herhangi bir problem yok. Burada bir viraj var. İnsan bir tabii tedirgin oluyor ama gayet başarılı. Ben sadece dokunuyorum şu anda, tutmuyorum ama birazcık tabii birazcık böyle kontrolü kendinde hissetmek de istiyorsun. Buradan da hız limitini yükseltebiliyoruz. Mesela seksen ile git diyebiliyorum. Araba hızlandı bir anda. Hemen o hıza geliyor. Burada yüz onmuş hız limiti. Organize sanayiye girdik. Bayağı otomatik pilotla girdik. Şu an niye yavaşladı? Öndeki arabayı gördü. Ben biraz gaz verdim hareket etsin orada diye. Şimdi bakın yerde şerit yok. Biz burada otomatik pilot devreye alacağız. Tesla'da şerit olmadığı için girmiyor mesela. Onu test etmiştim. Şu an otomatik pilotla gitmeye devam etti ama neye göre kendini ortalayacak?
Sola
Radarlar neyi hesaplıyor? Neye göre ortalıyor? Herhalde şuraya göre ortalayacaklar.
Güneydoğu yönünde ilerleyin.
Evet, ortaladı çünkü burada biraz şerit gördü.
beş yüz metre sonra U dönüşü yapın.
Şimdi hızı arttıralım. yetmiş yüz on kilometre limit var burada. Bakalım şurada dönebilecek mi? Döneceğini biliyorsun mantıken. Birçok test yaptım. Ama o dönmeme ihtimalini tabii kimse riske edemez. Şimdi tekrar otomatik pilotu açtım. seksen doksan. Şu anda yol müsait. Sola doğru çıkıyorum.
Dörtlerimizi kapatalım ve şöyle orta şeride geçip şarj noktasında görüşmek üzere.
Hedefiniz soldadır.
Hedefimizdeyiz.
Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.